Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde, videomuzda sizlere bu çalmış olduğum güzel eserin dersini vermeye çalışacağım. Basit bir şekilde dersini işleyeceğiz arkadaşlar. Benzer videoların devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.